Öncelikle hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bu süreçte halkın haber alma hakkı için yürüttüğünüz çalışmalar için özellikle teşekkür ediyorum. Sizlere daha önce olduğu gibi yine aylık basın özgürlüğü raporumuzu paylaşmak için karşınızdayım. Düşündüğü, yazdığı, çizdiği için gazeteciler ve siyasetçiler salgın döneminde cezaevine tutulmaya devam etti maalesef. Hem yaygın hem de yerel medyada salgın dönemine ilişkin yaptıkları haberler nedeniyle birçok gazeteci hukuki süreçlerin muhatabı oldu, olmaya devam ediyor. Mayıs ayında yine gazeteciler soruşturmalarla, gözaltılarla karşılaştı. Gözaltına alınan 3 gazeteciden ikisi tutuklandı. Birinde cezaevindeki arkadaşlarına para gönderme gerekçe olarak, diğeri de sosyal medya paylaşımları yine gerekçe olarak gösterildi. Biliyorsunuz cezaevinde tutuklu olan gazeteciler arasında Oda TV Genel Yayın Yönetmeni Barış Pehlivan ile gazeteciler Barış Terkoğlu, Hülya Kılınç Oda TV'den, Yeni Çağ gazetesinden ve televizyon programcısı Murat Ağırel ve yine Ferhat Çelik ve Aydın Keser gazeteci meslektaşlarımız. 2,5 ayı geçti haksız hukuksuz tutukluluk süreçleri. Hem de salgın gerekçesiyle 100.000 hükümlünün tahliye edildiği bir süreçte. Ayrıca hala tecrit durumları sürmekte. Biliyorsunuz tecrit de ayrı bir hak ihlalidir, kötü muameledir cezaevinde tecritte tutulmak. Üstüne üstlük Barış Pehlivan'ın tutuklandığı sırada karşılaştığı darp muamelesinin görüntüleri bu ay içinde ortaya çıktı. Aslında daha ilk tutuklama anında hatırlarsanız Barış Pehlivan ve avukatları kötü muamele gördüklerini, darp edildiklerini söylemişler. Ancak savcılık, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı bunun olmadığını, bunun doğru olmadığını savunmuştu. Görüntüler ortaya çıktı, milyonlar izledi. Ancak yine mahkeme böyle bir şey yok dedi. Adalet Bakanlığı'ndan, HSK'dan bir ses çıkacak mı diye günlerdir, haftalardır bekliyoruz. Ama buradan sormak bizim hakkımızdır. Hani kötü muamele yoktu, hani darp yoktu? Cezaevine gelen bir kimse, yani suçu kanıtlanmış olsa da olmasa da artık bir şekilde temel insan haklarından faydalanmak durumundadır. Barış Pehlivan'a yapılan bu muameleyi kabul etmiyoruz ve Adalet Bakanlığı'nın ve HSK'nın bu konuda gereğini yapmasını bekliyoruz. Barış Pehlivan hem haksız hukuksuz özgürlüğünden mahrum, hem tecritte hem de işte görüntülerde ortaya çıkıyor ki kötü muameleye maruz kalıyor. Bu yaşananlar çok ağır hak ihlalidir. Meslektaşlarımızın da bir an önce serbest bırakılmalarını istiyoruz. Salgın döneminde gazetelerin tirajları Türkiye'de Yaklaşık %22-25'ler ile %60 arasında düşmüş durumda. Bayram boyunca ilk kez sadece sanırım Evrensel dışında tüm gazeteler çıkamadı. Yerel gazeteler dönüşümlü çıkmaya başladı. Türkiye'de 421 gazete Haziran ayına kadar dönüşümlü yayın yapıyor. Anadolu'da bazıları haftada bir gün, bazıları haftada iki gün çıkıyor. Gazetelerin yaşadığı maddi sıkıntılar, gazetecilere yönelik hukuk süreçlerinin yanı sıra basının özgürce işini yapmasını sağlamaktan sorumlu devlet kurumları olan Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu, Basın İlan Kurumu da basına hedef alan müdahalelerini salgına rağmen sürdürmekteler maalesef. Bilim Teknolojileri Kurumu bir internet sitesine erişim engeli getirdi. RTÜK 10 kanal ve bir radyo programına yayın durdurma cezası verdi. Halk TV başta olmak üzere Fox, Tele1'in de içinde olduğu 11 kanala idari para cezaları yağdırdı. Basın İlan Kurumu, Cumhuriyet, Bir Gün ve Evrensel'in de içinde bulunduğu gazetelere toplamda 47 günlük ilan kesme cezası verdi. Bakın, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Sayın Fahrettin Altun geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Türkiye Cumhuriyeti'nde faaliyet gösteren her bir medya kuruluşu özgürce görüşlerini ve yayın tercihlerini yansıtmakta, yasal çerçeve içerisinde faaliyetlerine bir kısıtlama olmaksızın devam edebilmektedir diyor. Ama bakın, ben yanımda size dünkü ve bugünkü Cumhuriyet gazetelerini getirdim. Bakın şurada gazeteler, bu iki gazete, dünkü ve bugünkü Cumhuriyet Gazetesi cevap ve düzeltme manşetleriyle çıktı. Köşesinde yine cevap ve düzeltme var. Şurada haber olarak cevap ve düzeltme var. İşte bakın, sadece Cumhuriyet böyle değil. Dün Bir Gün'ün de yine iç sayfalarını tekzip ve düzeltme kararları doldurmuştu. İşte bu görüntüler Türkiye'de basın özgürlüğünün, Türkiye'de gerçeklerin nasıl susturulmak istendiğinin, sansürün kanıtıdır. Madem basın özgür, o zaman neden gerçek haberler için siyasi baskı altındaki yargı aracılığıyla gazetelere ceza kesilmekte? Halkın haber alma hakkı için yayın yapan televizyon kanallarına, gazetelere verilen ağır cezalar basın özgürlüğünün olmadığının kanıtıdır. Bakın, RTÜK üyesi Sayın İlhan Taşçı açıkladı. 1 Ocak 2019 tarihleriyle 15 Mayıs 2020 tarihleri arasında Halk TV'ye 13, Tele1'e 11, Fox TV'ye 8, KRT'ye 4, toplamda 36 yaptırım kararı uygulanmış durumda. Ve baktığınızda objektif kriterlerden uzak, tamamen eleştirel sesleri susturmaya yönelik iktidarın yaptıklarını eleştiren, muhalefetin sesini gündeme getiren yayınlara yönelik cezalar bunlar. İşin bir de şu boyutu var değerli arkadaşlar.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Türkiye'de neyin haber olup olmayacağına karar veriyor. RTÜK Başkanı spikerlerin yorum yapmasını istemiyor, sadece haber okusunlar diyor. Aksi halde televizyonları kapatmakla tehdit ediyor. Basın İlan Kurumu kendini savcı yerine koyup başlık, içerik denetimi yapıyor. İlan ambargosu uyguluyor. Basın İlan Kurumu yani olmuş Basın İnfaz Kurumu. İletişim Başkanı'nın görevi belli. RTÜK'ün görevi, başkanının görevi belli. Basın İlan Kurumu'nun görevi belli. Neyin haber olacağına, neyin eleştirileceğine, neyin nasıl yorumlanacağına sizler karar veremezsiniz. Sizin işiniz Türkiye'de haberin, eleştirinin, yorumunun çerçevesini çizmek değildir. Bunu yapmaya hakkınız yok. Hele İletişim Başkanı'nın, hele RTÜK Başkanı'nın hiç yok. Göreviniz medyayı karartmak değil, medyayı yaşatmaktır. Verilen yayın durdurma, idari para cezaları, gazetelere resmi ilan vermeme cezaları halkın haber alma hakkına darbedir. Düzenleyici rolü olması gereken kurumlar iktidarın medya mahkemelerine dönüşmüş durumdadır. Türkiye'de demokrasi ve basın özgürlüğünü tartışabilmek için bu hukuksuz cezalardan, sansür girişimlerinden derhal vazgeçilmelidir. Düzenleyici kurumlar da anayasada yazan görevlerine, tarafsız, objektif misyonlarına geri dönmelidir. Değerli arkadaşlarım, işte Mayıs ayında yaşananları, örnekleri sizlere sıralamak isterim. Bilgi Teknolojileri Kurumu Independent Türkçe'nin 3. adını, daha önceki iki ismiyle kapatılmıştı. 3. adı olan indieturkish.com'a da erişim engeli getirdi. Bu yasak tam da Dünya Basın Özgürlüğü Günü'nde yapıldı. Hem de Anayasa Mahkemesi'nin biliyorsunuz hem Wikipedia hem de Sendika.org kararlarında bir internet sitesine tamamen tümüne erişim engeli getirmenin ifade özgürlüğünün ihlali olduğu anlamına gelen kararlarına rağmen yapıldı bu. Benzer şekilde biliyorsunuz Oda TV'ye yönelik de yine erişim engeli sürmekte. O da ismini değiştirerek birkaç kez değiştirdikten sonra şu andaki ismiyle, başka bir isimle Oda TV 4 ile yayın yapmak zorunda ama Oda TV'nin kendi orijinal sitesine erişim maalesef yine hukuksuz bir şekilde engellenmiş durumda. Gazetelere ilan cezaları yağdığını söylemiştim. Evrensel'e 5 gün, Cumhuriyet'e 35 gün, bir güne 7 gün ilan kesme cezaları verildi. Soruşturmalar açıldı <clears throat> ve yeni cezalar da yolda. Dediğim gibi Basın İlan Kurumu tam anlamıyla Basın İnfaz Kurumu'na dönüşmüş durumda. <clears throat> Televizyonların RTÜK'ün hedefinde olduğunu eleştirel, gerçekleri halka aktarmaya çalışan televizyonların RTÜK'ün hedefinde olduğunu söylemiştim. İşte Halk TV'deki Medya Mahallesi ne program durdurma, Fox TV ve Tele1'e idari para cezaları verildi. Yine Netflix'te bir bölümün Türkiye'den izlenmesi, erişimi kapatıldı.
İstanbul İl Başkanımız Canan Kaftancıoğlu'nun konuk olduğu program için yine Halk TV'ye para cezası, program cezası verildi. Meral Akşener'in katıldığı program için Habertürk TV'ye üst sınırdan para cezası verildi. Ve yine bir radyo programına da yayın durdurma cezası verildi. Yayın durdurmaların yanı sıra da Halk TV'de yayınlanan 5 program için toplamda 129.405 lira olan para cezası da verildi. Gazeteciler ve gazeteler hakkında soruşturmalar, yazdıkları yazılar nedeniyle soruşturmalar, hukuki süreçler devam etti. Sosyal medya paylaşımları yine maalesef Mayıs ayında da tutuklanma gerekçesi olmaya devam etti. Gazeteciler, yazarlar için. İşte Taylan Kulaçoğlu, Hakan Gülseven sosyal medya paylaşımları gerekçe gösterilerek gözaltına alındı. Fırat Eres fotoğrafçı sosyal medya paylaşımları gerekçe gösterilerek gözaltına alındı. Ve yine gazeteci Rojhat Doğru da yine bir cezaevinde bulunan arkadaşına para gönderdiği gerekçesiyle hakkında soruşturma açıldı. Özür dilerim. Değerli arkadaşlarım, yerel basını her seferinde sizlerle paylaşıyorum sıkıntılarını. Anadolu basını bu süreçte çok zor günler geçirmekte. Anadolu basınının temsilcileri birçok sektöre, kesime paketler çıkarılırken salgın nedeniyle <clears throat> basına da bir destek paketi çıkarılmasını istemişlerdi. Ama bu talepleri bugüne kadar <clears throat> maalesef karşılık bulmadı. Gazeteler, az önce söyledim, Anadolu'nun dört bir yanında artık haftada bir ya da iki gün çıkar hale geldiler. Dönüşümlü yayın yapmaktalar. Kısa çalışma ödeneğinden faydalanmakta yerel basının neredeyse tamamına yakını. Bu kısa çalışma ödeneğinde basın mensuplarının mağdur olmaması gerekir. Bazı yerlerde mağdur olduklarını duyuyoruz. Maaşlarının tamamını alamadıklarını, bunun önüne geçilmesi için her türlü önlem alınmalıdır. Yerel televizyon kanalları çok büyük bedeller ödemekte, uyduya çıkış bedellerini ödemekte zorlanmaktalar. SGK primlerine, vergilere yönelik kolaylaştırıcı yerel basının öneriler kabul edilmeli, bir paket çıkarılmalı. Yine birçok sektöre tanınan özel krediye ulaşım şanslarından gazetelerin de faydalanması sağlanmalıdır. Basın İlan Kurumu sadece gazetelere değil, gazetecilerin de yine bu dönemde ihtiyaç buldukları maddi desteğe ulaşımı için kolaylaştırıcı <clears throat> adımlar atabilir. Son olarak şunu da ifade etmek istiyorum. Haziran ayı Baktığımızda işte biliyorsunuz adliyeler açılıyor. Hemen baktığımızda önümüzde nereden baksanız 10'a yakın gazetecinin yargılandığı, belki daha fazlasının duruşmalar Haziran ayının hem ilk günlerinde hem de daha sonraki özellikle adliyeler açıldıktan sonraki günlerinde devam edecek gözüküyor. Yani yine gazeteciler haber peşinde değil, adliye koridorlarında kendi haberlerini, yorumlarını, görüşlerini savunmak zorunda bırakılıyorlar. Haziran ayının Mayıs ayı dediğim gibi salgınla birlikte baskıların sürdüğü bir ay oldu. Umarım Haziran ve daha sonrası basın özgürlüğünün Türkiye'de uygulandığı, riayet edildiği, ihlal edilmediği, düşünce ifade özgürlüğünün hepimizin memnun kalacağı şekilde uygulandığı bir dönem olur. Cezaevindeki tutuklu arkadaşlarımız, özellikle Barışlar, Murat Ağırel, Hülya Kılınç, Ferhat Bey, Ferhat Çelik ve Aydın Keser'in de bir an önce özgürlüklerine kavuşmasını bekliyoruz. Cezaevinde tutuklu bulunan yaklaşık 90'a yakın gazetecinin de bir an önce özgürlüklerine kavuşması bizim dileğimiz. Cezaevinde yine düşüncesi nedeniyle haksız hukuksuz tutuklu olan Osman Kavala gibi sivil toplum kurucularının, Selahattin Demirtaş gibi siyasetçilerin ve daha birçok siyasi tutuklunun da özgürlüğüne kavuşması dileğimle hepinizi selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.